Hocam, miyom ameliyatı laparoskopik cerrahi ile mi yapılmalıdır?
Hastaların bizden genellikle talep ettiği ve sorduğu sık sorulardan biri bu. Miyom ameliyatı laparoskopik yapılabilir mi? Evet, mutlaka yapılır. Esasında yani bıçak her şeyi keser diyorum ben genellikle. Yapabilirsiniz. Ancak belli kriterler var ve hastaya bu kriterleri söylemek lazım. Benim izlediğim Mackey Üniversitesi'nde Tulandi vardır. Onun yayınlarını ben takip ederim genellikle. Onun söylemleri benim için önemlidir. Onun kriterleri şöyledir. 10 santimden büyükse, 3'ten fazla miyom varsa ve submukozal çok büyük bir miyom varsa, yani daha doğrusu çocuğun yerleştiği kaviteye çok fazla bası yapan, buraya giren büyük bir miyom varsa bunu laparoskopik ameliyat etmeyin der. Laparoskopik ameliyat yapılabilir mi? Yapılır tabii ki. Bunları da yaparsınız sonuçta. 10 santim üzerinde bir miyomu da yaparsınız. Teknolojiyi biliyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Ancak sorun laparoskopik bir ameliyat yaptığınız zaman dikkat etmeniz gereken konulardan ilki, sorun burada başlar, gebe kalıp kalmayacağıdır. Doğuracak mı, doğurmayacak? Eğer hasta doğurganlığını koruyacak ve laparoskopik olarak miyomektomi ameliyatı olmak istiyorsa, bu miyomun subseröz olması önemlidir. Eğer intramural, yani kas dokusunun içinde ve biraz da mesela kaviteye, rahim içi dokuya doğru yakınsa, o zaman bunu çıkardığınızda hastaya bunun rüptür olma, yani gebelikte yırtılma şansının açık ameliyata göre çok daha fazla olduğunu söylemelisiniz. Tulandi'nin rakamlarına dönersek, aşağı yukarı açık bir cerrahide gebe kaldıktan sonra bunun olma ihtimali açık ameliyatta binde 1 ile 10 binde 1 arasında değişirken laparoskopide %1, 150'de 1 civarındadır. Evet, risk düşüktür ama oldu mu olur ne yazık ki. Ve insanı gerçekten çok üzer. Çünkü bebeği kaybedersiniz, daha da önemlisi anneyi kaybedebilirsiniz. O yüzden bu risk aklınızda bulunması gerekir. Çünkü bazen gerçekten tanı koymak bile çok güçtür. Başında beklersiniz ve bir türlü tanıyı koyamazsınız. Sonra da apar topar gecenin bir vakti gidersiniz. Bebek kaybedilmiştir. Anneyi de kaybetmek üzeresinizdir. O yüzden bu önemlidir. Hastaya bunları söylemek gerekir. Diğer bir konu, miyom kanser olur mu? Miyomun kanseri vardır. Düz kas hücresinden çıktığı için düz kas hücresinin kanseri esasında sarkomlardır. Leiomyosarkomlar var. Endometriyal stromal sarkomlar var. Genelde miyom, leiomyosarkomlar burada oluşur miyomlarda. Sorunumuz bunun tanısının olmamasıdır. Yani ameliyat sırasında ben şu olacak da bu mutlaka bu sarkomdur diyemem. Sadece şüphelenirim. Örneğin 6 aylık izlemde %50'den fazla büyüyorsa yani o zaman sarkom olabilir derim. Sarkom ihtimali olan bir miyomu laparoskopik olarak yapmamak gerekir. FDA, yani Amerika'daki bütün bu ilaç vesaireyi denetleyen, bütün bu işleri denetleyen kurum morselatör kullanmasını yasakladı.
Biz de artık neredeyse bir 7-8 yıldır morselatör çok kullanmıyoruz. Mecbur kalmadıkça hastayla bunu konuşuyoruz, riskleri anlatıyoruz. Neden? Morselatör dediğimiz bir alet, miyomu çıkardıktan sonra sonuçta kapalı bir ameliyat yapıyorsunuz. Diyelim ki 8 santim kocaman bir miyom çıkardınız. Onu nasıl karın dışına alacaksınız? Bunu almak için bir alet kullanıyorsunuz. Adı morselatör. Gerçekten böyle içinde bir bıçak var. Miyomu böyle parça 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 keserek dışarı alıyor. Ama miyomun herhangi bir yerinde sarkom varsa o zaman bunu alıp karbondioksitin de etkisiyle bütün vücut içine yayabiliyor. Dolayısıyla hastanın ömrü kısalıyor ve kurtulması neredeyse imkansız hale geliyor bu hastalıktan. Dolayısıyla hastaya bu riski söylemek lazım. Peki ne yapıyoruz? Douglas dediğimiz bir boşluğu açıyoruz. Vaginadan giriyoruz. Rahim ağzının arkasından bir açıklık yapıyoruz ve miyomları buradan çıkartıyoruz. Parçalamadan çıkartıyoruz. Bu bazen çok güç oluyor. Kadının vaginası çok dar olabiliyor. O yüzden hastayı da seçmek gerekiyor. Hastaya da bunu doğrudan söylemek gerekiyor. Bu riskleri, yani eğer gebe kalacaksa rüptür şansının kapalı ameliyatta daha yüksek olduğunu ve diğer tarafta da sarkom riskinin olduğunu ve vaginasının örneğin bu şekilde çıkartılmanın zor olduğunu, morselatör kullanmak zorunda olduğunuzu ve eğer sarkom varsa bunu her tarafa saçacağınızı da dürüstçe hastaya söylemeniz gerekiyor. Bir takım aletler geliştirildi, bir takım böyle balonlar falan geliştirildi. İçinde morselasyon kullanıyorsunuz ama inanın benim çok yakın, yani hocalarımızdan, kıdemli hocalarımızdan biri, iyi arkadaşlarımdan biri bunu bir üniversitede bunu denedi ve hastada sarkom varmış ve sonradan bir yerlerde sarkom gene çıktı. Yani bunlar da o kadar fazla korumuyor açıkçası. Firmalar ne derse desin. En azından biz bir tane örnek gördük. Tabii bir tane örnek böyle değil ama işte oldu. Sonuçta hastaya bu bilgileri dürüstçe söylemek gerekir. Yoksa yapılır mı? Tabii ki yapılır. Orada bir sorunumuz yok yani.